Merhabalar, ben psikolog ve dijital bağımlılık uzmanı Mehmet Gülçek. Bugün sizlere sosyal medyanın sizi nasıl yalnızlaştırdığından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz oyun ve sosyal medyada kurulan arkadaşlıklar yüz yüze kurulan ilişkilerin yerini geçmeye başladı. Hatta gerçek hayatta tanıdığınız kişiyle bile mesajlaşmayı tercih edebiliyorsunuz. Eğer gerçek hayatla temasınız bir şekilde kesilmeye devam ederse dışarıda insanlarla göz teması kurmak, konuşmak kaygı verici olmaya başlar. Bu da güvenli liman olarak gördüğünüz dijital ortama daha fazla sığınma ihtiyacı doğurur. Bir diğeri ise hemcinsinize karşı düşmanlık. Dikkat edersiniz özellikle bunun yerine asosyallik kelimesini kullanmadım. Çünkü asosyallik akranlarından uzaklaşma anlamı taşırken sosyal medya ve oyunlar bizi birbirimize düşmanlaştırmaya başlıyor. Özellikle kızlar için kıskançlık, erkekler içinse rekabette geri kalmışlığın hissiyatı hemcinslerimize düşman edebiliyor. Önemli diğer bir konu ise ilişkilerimize nasıl yansıdığı. İlişkiler sosyal medya ile o kadar çarpık ve kolay harcanan bir hale geldi ki sağlıklı bir uzun ilişkiyi sürdürebilmek neredeyse mümkün değil. Bunun üzerine saatlerce konuşabiliriz ama şunu bilin istiyorum. Değiştirilen ilişki algımızı bizi daha çok yalnızlaştırıyor. İnanın ne gibi etkilerde, inanın nelerin etkisinde kaldığınızı siz bile tahmin edemezsiniz. Peki ruh sağlığına etkisi nedir? Kadınlarda 2 kat daha fazla olmak üzere dijital ortam depresyon ve kaygı bozukluklarına sebep olduğu artık bilinen bir gerçek. Bunun sizlerin de fark etmeye başladığını biliyorum. Özellikle depresyon sinsice gelmeye başlıyor ve bir anda olmuyor arkadaşlar. Bu yüzden kendi ruh halinizdeki değişimlere dikkat etmeniz gerekiyor. Kaygı arkadaşlarınızla görüşmeye çekinir hale getirirken depresyon yatağınızdan çıkamamanız için elinden geleni yapmaya başlıyor. Belki aranızda yalnızlığı bir seçim alternatif olarak görenler olabilir. Belki aranızda yalnızlığı bir seçim alternatif olarak görenler olabilir. Ama şunu unutmayın, insan sosyal bir canlıdır ve tek başına var olamaz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.